Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün Hande Erçel'in doğum günü. Hande Erçel'in doğum günü kutlaması için mükemmel paylaşımlar geliyor. Ee, sevdikleri yakınları tarafından mükemmel paylaşımlar ekranlarımızdadır. Hande Erçel yine güzelliğiyle gözleri kamaştırmakta. Ve onun doğum günü kutlaması birkaç yerde oldu iş yerinde, kendi evinde ve arkadaşlarının yanında mükemmel doğum günü kutlamaları yapıyor. Ben de sizler için anlık olsa mükemmel görüntüleri paylaşmaktayım. Sizler için daha da güzel kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Hande Erçel'in mükemmel görüntüleri yine gözleri kamaştırıyor. Evet arkadaşlar sizler için Hande Erçel'den gelen mükemmel görüntüleri paylaşmaktayım. Sevgilisi Hakan Sabancı ile beraber muhteşem görüntüler yine ekranlarımıza geldi. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdilik bizden bu kadar. Daha da güzel görüntülerin gelmesini istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın.